Selam. Boğa ve yükselen boğalar, hepinize kocaman kocaman sevgiler, saygılar, öpücükler. Bu hafta sizin için siz niye bu kadar bekliyorsunuz ya? O nasıl bir bekleme enerjisidir? Yiyeyim yiyeyim bekleyeyim yani. Olayınız bu. Ama bu hafta artık bir bu bekleme enerjisinden bir çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir artık bu bekleme enerjisinden çıkıp artık yavaş yavaş pıt pıt bir zahmet o adımları atmanız gerekiyor. Çünkü güzel bir hafta sizin için. İlk adımlarınızı yavaş yavaş atmanız gerekiyor arkadaşlar. Planlarınızı, programlarınızı yaptıysanız o arınmalarınızı, o temizliğinizi, o güzellikleri yaşadıysanız ruhunuzda artık adımlarınızı aldığınız kararlarla alakalı atmaya başlamanız gerekiyor bu hafta için. Sevgili boğalar, bu hafta sizin için şanslı bir hafta. Şu anlamda şanslı. Daha önceden çabaladığınız, çalıştığınız, yaptığınız, ettiğiniz ve sonuç beklediğiniz şeylerin sonucu olumlu olarak gelecek. Davalarınız varsa sakin bir şekilde bekleyin. Hukuki anlamda yürüttüğünüz bir takım işte davalar, bir takım şeyler varsa sabırlı ve sakin bir şekilde bekleyin. Sonucunu çok güzel bir şekilde alıyor olacaksınız. Daha önceden planlamış olduğunuz şeyler ya da girmiş olduğunuz bir sınav ya da işte daha önceden girmiş olduğunuz bir iş mülakatı vesaire, bunun sonuçları bu hafta olumlu bir şekilde size geliyor olacak arkadaşlar. Bu arada sağlığınızla alakalı biraz böyle bu hafta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ufak tefek sakatlıklar yaşayabilirsiniz. Bacaklarınıza dikkat edin. Dizlerinize ve bacaklarınızda ağrılar hissedebilirsiniz. Biraz bel ağrınız olabilir. Bu haftanın enerjisi sizi biraz sağlık anlamında azıcık yokluyor olabilir. Böyle zirveye yavaş yavaş emin adımlarla gitmeye çalıştığınız ama hep düşündüğünüz, hep oturduğunuz, hep düşündüğünüz, hep oturduğunuz için bir şeyler yürümüyordu. Artık adım attığınız zaman bu hafta itibariyle artık zirveye doğru yavaş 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 çıkıyor olacaksınız arkadaşlar. Kendi işi olanlar bu aralar şanslı zamanınız. Kendi işini yapanlar, ticaretle uğraşanlar çok şanslı zamandasınız. Böyle al gülüm, ver gülüm. Ondan sonra işte gelsin paralar olayındasınız. Ama bir yerde, bir kurumda çalışan boğalar biraz stresli bir zaman, biraz böyle sıkıntılı bir hafta.
olacak sizin için. Fevri davranmayın sakın. Hiç doğru zaman değil. Mart ayına kadar sakın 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 istifa edeyim, kavga edeyim, onunla bununla hık hık, sakın bu gibi durumlara girmeyin. Sakin olun. Sakin bir şekilde bekleyin. Şanslı zamanınızı bekleyin. Şu sıralar istifa etmek için, fevri davranmak için, patronla kapışmak için, müdürle kavga etmek için hiç uygun zaman değil. Biraz susup, biraz sakin olup o hani sinirlendikçe atıştırdığınız o yiyecekler var ya, çekmecenize doldurun bu hafta onlardan ve sinirlendikçe yersiniz. Aşk anlamında size çok bir şey söyleyemeyeceğim. Biraz gergin olduğunuz için sevgililerinizle biraz kavga edebilirsiniz. E, evliyseniz eğer çocuklar yüzünden de kavga edebilirsiniz. Her şeye sinirlenebilirsiniz. Sağa sola çatışmayın. Kimseye bulaşmayın. Uslu durmanızda fayda var. Eşinizi dürtüklemeyin. Desem de yapacaksınız gerçi ama karnınızı tok tutmaya çalışın. Ne olur kimseye bulaşmamaya özen gösterin. İlişkileriniz böyle sıkıntılı bir süreçte Venüs, Satürn'le arkadaşlar sıkıntılı bir açıda böyle bir kontrol manyağı olayım derdine sakın düşmeyin. E, İlişkinizi çatırdatmayın. E, zor bir dönem. Retro da var. Açılar sıkıntılı. Sizin için sıkıntılı. Birazcık daha dikkat. İlişkide dikkat. Yeni bir aşk haberi vermiyorum, vermeyeceğim. Sakın da öyle bir şeye girişmeyin arkadaşlar. Boğalar. Sakın böyle bir şeye girişmeyin. Bu dönemde hayatınıza yeni birini alırsanız maalesef bir hafta falan sürer yani. O bile sürmeyebilir. Çünkü verimsiz bir haftadasınız duygusal anlamda. Gergin bir hafta olacağı için ve biraz da böyle ağrılarınız, sancılarınız olacağı için kimse sizi anlamıyor gibi hissedeceksiniz. Biraz böyle ilişkilerden uzak olun. Eskilerden birileri bir gece ansızın uyudun mu yazabilir. Cevap vermeyin. Vermeyin cevap. Karmadır geliyordur. Hiç uğraşmayın. Başınızı da ağrıtmayın. Zaten sizin iş stresiniz, zaten sizin bazı ruhani stresleriniz size yetiyor olacak. Bu hafta siz ne yapabilirsiniz? En iyi yapacağınız şey güzel düşünerek, pozitif düşünerek, güzel güzel planlar hazırlamak. Eğer işinizle alakalı bir sıkıntınız varsa neler yapabilirim ilerleyen dönemde diye onları kontrol etmek olur. Sizin yapacağınız en hayırlı şey bu hafta için bu olur arkadaşlar. Kocaman öpüyorum. Sakin olun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.